Hazırsanız başlayalım.
Merhaba arkadaşlar. Bugün size Abidinpaşa Mahallesi Tıp Fakültesi Caddesi'ne yakın konumda üst kat 3+1 full yapılı bir daireyi tanıtacağız. Gel Taha kardeşim. Mutfaktan başlayalım. Güzel yapılı bir mutfağımız var. Daha jelatinler üzerinde, poşetlerini siz sökersiniz. Gel. Bu daire 3+1, salonuna 2 oda bağımlı. Burada camı çift açılımlı. Kapılarımız panel kapı, yeni kapı. Balkonumuza da çık istersen. Dairemiz dış cephe ısı yalıtımlı, çatısı dış cephe yalıtımı yapılı. Gel kardeşim. Bu dairenin elektrik, su tesisatı komple sıfırlanmış, yenilenmiş. Gel Taha, üçüncü odaya gelelim. Üçüncü odamız, bu odada geniş bir odamız. Dairemiz güney cephe, 3+1 iskanlı. Dairemizde çift tuvalet mevcut. Burası. Bu da diğer tuvaleti. Bu dairemizle ilgili detaylı bilgiler için bize ulaşabilirsiniz. Abidinpaşa Mamak Mutlu Şahinkul Gayrimenkul. Hoşça kalın diyorum.